Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X D'de sahte özgüş T V ve Maya hesaplarına bakacağız. Hepsinin adını ve numarasını göstereceğiz. Böylece onlara inanmayacaksınız ve şikayet edeceğimiz için özgüş T V ailesi olarak o hesaplar da kapatılacak. Onları çevrim içi yakalayıp onlarla yüzleşmeye çalışacağız. Bakalım bunu neden yapıyorlar? Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, ne haber?
İyi Özgü, bugün ne yapıyoruz?
Bugün sahte hesaplarımıza bakacağız.
Aa, valla.
Evet. Hmm.
Arkadaşlar biliyorsunuz.
Bir dakika.
Ne oldu?
Bir dakika.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
yirmi bir. Kutu alıyorum.
Kaçıncı gündesin?
İki kutu bak.
Aa, kaçıncı gündesin?
Açalım onları. yirmi bir.
Gerçekten iki yüz yirminci gündeki tilkiyi alabileceğini mi düşünüyorsun?
Bence bayağı yaklaştım.
Doğru. iki yüz
Açalım arkadaşlar. Bence onlar iki bin on dokuz yumurtası.
yüz doksan dokuz gün kaldı Özgü. Umudunu kaybetme.
Ay. <laughs>
Tamam. Biliyorsunuz arkadaşlar bu yumurtalardan iki bin on dokuz peti çıkan var.
Evet, şimdi açıyoruz.
Bakalım bize çıkacak mı?
Bakalım ne çıkacak.
Ay iki bin on dokuz köpeği falan çıksa.
Ve huysuz kedi mi?
Hmm. Neyse ikincisi var.
Tamam. Ne çıkıyor bu arada bilmiyorum.
iki bin on dokuz kedisi falan çıkan var biliyor musun? Gördüm ben.
Ben görmedim.
Bakalım ne çıkacak.
Boto. Ne ya?
Ne ya? elli elması satılıyordu, ayıp be.
Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar ilk hesabımıza başlıyoruz. Biliyorsunuz bu hesaplar sizlerin pampsını, botosunu, birlik ayıcıkını ve buna benzer petlerinizi çalıyorlar.
Evet, söyleme artık.
Mesela bak, birincisi benim sahtem.
Tamam, söyle.
Maya yüz kırk dokuz dört yüz altmış beş. Arkadaşlar bu birinin botosunu çalmış biliyor musunuz? Bak.
Aa.
Ekle Özgü. İlk ekleyelim, sonra yunilerine bakalım.
Tamam.
Ha?
Bence de.
Bak ikincisi de benim hesabımdan.
Gerçekten se- arkadaşlar,
Be- benim hesabımın kopyası daha fazlaymış biliyor musun?
sen insanlardan pet istiyorsun ya, ben istemiyorum.
Ben veriyorum da ayrıca. Neyse. Maya
Evet.
iki yüz kırk sekiz doksan üç. Pams Boto Bruce çaldı abla diyor.
Eyvah.
Ağlıyorlar Özgü. Çevrim içi mi?
Bunu çalabileceğini pek zannetmiyorum.
Çalıyor çalıyor. Sonradan da profilini değiştiriyorlar arkadaşlar. Bak bunlara inanmayın.
Evet.
Bunları bile şikayet mi etsek?
Ekleyelim. Sonradan çıkaracağız hepsini ve siz şikayet edin arkadaşlar bunları.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bak üçüncüsü senden.
Vallahi mı?
Öz, Ozguz T V
Tamam.
yüz altmış bir on.
Başkalarına Pumps arkadaş video oyunu falan diyormuş, biliyor musunuz?
Hmm. Bu nasıl bir özentilik ya?
Bakayım. Ayıp ayıp. Yapmayın arkadaşlar, ayıp.
Ayıp. Ayıp.
Kendi, kendi şeylerini, emeklerinizi alın be.
Evet ya.
Gösteriyoruz o kadar değerli pet nasıl alınır. Dönün de bir izleyin, bir uygulayın bakalım, bir elleyin, bir mıncırın ya.
Burada böyle böyle taklit eden insanlar falan, başkaları gibi davranan insanlar kendilerine hiç kimsenin hiçbir şey vermeyeceklerini bildiği için başkası gibi davranıyorlar.
O kadar değersiz misiniz siz ya?
Kendinizi bu kadar değersiz görmeyin lütfen.
Bence de. Kendi yetenekleriniz mutlaka vardır. Herkesin bir yeteneği var.
Böyle yaparak, evet ama böyle yaparak kendinizi küçümsüyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, küçümsemeyin.
Ben yapmayın demiyorum gördüğünüz üzere. Zaten videoya çıkıyorlar. Ama sadece kendinizi küçük duruma düşürüyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Gene benden. Maya.
Arkadaşlar Maya pet istemeye devam ederse daha çok <laughs> sahtesi çıkacak.
beş yüz elli yedi yedi yüz altmış bir. Hayır, ilginç olan tarafı onlar toplayabiliyor. Ben toplayamıyorum Özgü.
Mayacığım bunları seni taklit et. Kim inanıyor bunlara ya?
Onlar pumps alıyor, ben alamıyorum.
Neyse arkadaşlar ben sonradan özel dünya açıp halledeceğim. Da, çevrim dışı olanları edeceğim.
Yeter artık.
Evet. Yine mi sen?
Evet.
Allah Allah.
Maya sekiz yüz otuz dört dört yüz kırk iki.
sekiz yüz otuz dört, dört yüz kırk iki mi?
Evet.
Evet. Mayacım gözünü seveyim. Kim inanıyor bunlara arkadaşlar?
Özgü sonradan değiştiriyorlar profillerini. Bunları şikayet edin.
Arkadaşlar niye inanıyorsunuz?
Biz de edelim sonunda.
Siz akıllı insanlar olduğunuzu düşünüyorum. <laughs> Lütfen yapmayın.
Bak.
Yani biri ben Maya'yım dediğinde hani üzerine bir tıklayıp numarasına falan bakarsınız. Anladınız mı yani?
Ya bakın arkadaşlar be.
Evet. Evet Maya söyle.
Maya. Ne yapayım Özgü? Sahtem çok. Benden bir tane daha yok ama anlamıyorlar. sekiz yüz yirmi beş beş yüz altmış beş.
Bir dakika Maya yazı yazmayı unuttum. sekiz yüz yirmi beş.
beş yüz altmış beş.
Tamam. Oh.
Çevrim içi.
Bir dakika.
Aha, bulduk.
Bir dakika. Hemen davet ediyorum.
Ya hemen hemen.
Hemen davet ediyorum. Arkadaşlar davet ediyoruz. Şu an yüzleşeceğiz. Evet.
Evet arkadaşlar, bakalım neden yapmış.
Evet, bir dakika bir dakika. Sinirli surat, sinirli surat, sinirli.
Çabuk çabuk davet ettin mi?
Sinirli surat. Evet.
Davet ettin mi?
Evet ettim.
Nasıl ettin mi? Ne hangi ara ettin ya?
Evet ettim. Ettim ettim.
Hediye almayı severim falan diyormuş arkadaşlar. Takas yerine gidiyormuş bu sürekli. Herkes tarafından görülüyor. Bakkala giderken bile hediye almayı severim diyormuş.
Mayacığım.
Bu ne yüzsüzlük ya.
Hemen soracağız.
Ben seni de şöyle giydireyim de.
Giydir Özgü. Tamam, bekliyoruz. Oh.
Ee, kol bağdaştırma nerede?
Bağdaştırma. Çabuk sinirli.
Kol bağdaştırma.
Sinirli olarak şöyle şöyle, şöyle ayağını yere vuran bir şey vardı.
Kol bağdaştırma. Evet evet. Evet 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 o. Bu.
Ondan yapsana.
Ay yok bu değil. Bu.
Ayağını, ha tamam.
Tamam.
Oh, hazırız.
Şimdi davet ediyorum tekrar.
Etmedin mi ya?
Ettim gelmiyor Maya.
Tam bir daha davet et. Sapık gibi dadanıyoruz. Arkadaşlar her şey sizler için.
Evet.
Sapık gibi dadanıyoruz. Onun evinin çıkacağı yere doğru bakalım.
Ziyaret edelim. Ziyaret edelim.
Evet ya. Evet.
Onun dünyası
Aa, iki kişi birden.
iki kişi.
Ziyaret edelim hangisine giderse.
İki kişi oldu.
İlk birine soralım sonra bir.
Aa biri gidiyor gidiyor gidiyor.
Aha vallahi yakaladık arkadaşlar. Vallahi yakaladık. Aha!
Ne diyeceksin? Şimdi ne diyeceksin bakalım? Maya gel.
Bir dakika bir dakika.
Gel Maya.
Bir dakika Özgü.
Ne oldu?
Kutu evi var bunda.
Ve üçüncü seviye.
Gerçekten ya.
Arkadaşlar bu kadar inanmazsınız ya.
Bu ne ya? Arkadaşlar bu nasıl pet çalıyor?
Şu an telefona bakıyor. <laughs> Bir kaldıracak kafasını. Yeni kuruyor hesabını. Maya yeni kuruyor ki Maya'dan orijinal hesabına pet aktarabilsin alıp alıp.
Hırsız de. Kafasını da kaldırmıyor. Telefon bağımlısı. Ben böyle miyim ya?
Hırsız.
Hırsız.
Evet.
Ya diğerine bir ışınlanalım Özgü. Diğeri belki pet çalmıştır. Millet botosunu, fayiskasını, pampsını çalmış.
Evet.
Bu çalamaz. Bu bir şey, bunun kendine hayrı yok. Kutu evi var bunun. Üçüncü seviye. Ne yapabilecek o?
Tamam diyorum.
Aha! Beşinci seviyesin sen.
Hadi. Hadi.
Ya böyle şaşırırsın. Hırsız de. Hırsız de Özgü.
Diyorum hırsız. Ya.
Hırsız ya. Kucağına al. Götürelim Özgü. Tepeye.
Gel buraya gel.
Tepeye götüreceğiz.
Gel gel gel.
Gel buraya.
Gel gel.
Tepeye. En tepeye götür.
Ben halledeceğim halledeceğim şimdi.
Kule. Kulenin orada yüzleşelim. Aha.
Halledeceğim şimdi. Kule değil.
Aha.
Ağacın tepesine çıkacağız. Ağacın tepesine.
Arkadaşlar sizin için soruyoruz. Bir de beşinci seviye yüzsüz. Bunların hepsini siz şikayet ettiniz arkadaşlar. Sizin şikayet ettiğiniz hesaplar bu. Popomuzun kenarından uydurmuyoruz herhalde.
Evet gel bakalım.
Evet bakalım. Bırak Özgü.
Hırsız.
Neden yaptın?
Sen.
Sen. Evet sen bir hırsız.
Neden?
Neden yaptın?
Ha?
Hı? Kollarını bağdaştır Özgü.
Hayır diyor.
Hayır mı?
Neden sen Pams? Neden sen özür diliyor, kabul ediyor yani.
Aa dur dur Pams de. Evet neden sen Pams o zaman?
Hayır diyor.
Başka profil mi kalmadı yapacak?
Hı ne?
Hı?
Aa?
Saçını boyasaydım bari kahverengiye sarıya.
Hayır diyor.
Hayır mı? Neden peki?
İsim.
İsim yazamıyoruz ya.
Üzgünüm diyor.
Üzgünüm diyor.
Değiştirecek mi adını?
Hmm, bakalım dur bak. Daha dur dur. Petine bir şey de yazabilir ha. Durun arkadaşlar, yüzleşiyoruz şu anda. Aklımızdaki soruların cevabını ver.
Maya.
Ya bir kişiyi daha. Arkadaşlar hak yoluna ulaştırdık. Gerçekten kötü yola giden, kötü yola sapan birini daha. Allah'ım çok duygulandım ya.
Ya. Cennetten bir bilet daha aldık <laughs> arkadaşlar. Ya çok duygulandım şu anda.
Gerçekten cennetin köşesinden bir arsacık kiraladık. Allah'ım ya çok mutlu oldum ben. Sen?
Gerçekten bir arsacık bir villa kiraladık. Maya çok iyi sevap işledik ha.
Arkadaşlar siz de böyle yapın.
Harikasın.
Siz de böyle yapın. Lütfen kötü yola sapan arkadaşlarımızı kötü yoldan şöyle U dönüşü yapıp döndürün. Bakın artık arkadaşımızın adı Maya Fan. Bir arkadaşımızı da hak yoluna kavuşturduk arkadaşlar.
Ev hayvanım seni seviyor diyeceğim, dayanamayacağım.
Evet çok seviyorum. Artık seviyorum canım canım can.
Ev hayvanım seni seviyor. Video oyunu da yazalım.
Evet video oyunu. Canım ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Videodayken ismini değiştirip fan yaptı.
Video oyun diyor. Ya.
Ya canım canım. Arkadaşlar bu arkadaşımızı sakın şikayet etmeyin. Bu arkadaşımıza bulaşana ben de bulaşırım.
Mem
Haberiniz olsun.
Tanıştığımıza memnun oldum diyorum. Hoşça kal.
Hoşça kal güzel insan.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hak yolunda kal.
Çok memnun oldum.
Bizi unutma.
Arkadaşlar güzel insanı hak yoluna kavuşturduk.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız az kalsın kötü yola düşecekti.
<laughs>
Düşmüştü. Eminim bir iki kişinin bir şeyini de çalmıştır ama pişman.
Bir şey değil mi? Yani eğer o amaçla bile adını Maya yapmasaydı ona pet hediye ettiklerini görüp hoşuna gidecekti ve daha çok Maya gibi davranmaya başlayacaktı.
Evet.
Ama biz onu bu başlamadan ne yaptık? İyi yola sürükledik.
Durdurduk. Evet.
Cennetten bir villa kiraladık. Anladınız mı?
Evet. Siz de yapın arkadaşlar.
Evet.
İçiniz huzurla dolsun. Evet bakalım.
Evet.
Yine ben Özgü. Bak benim kopyalarım nasıl çalıyor, nasıl çalıyor.
Ama senin kopyaların daha iyi yani.
Maya.
Ben kendi kopyalarıma baktığım zamanlarda karşı çıkıp vermiyorlardı.
Evet ya.
Maya'nın fanları çok alçak gönüllü.
Ya canım ya. iki yüz kırk sekiz doksan üç.
Neyse. Benimkiler de öyle bu arada.
<gasps>
Ben hepinizi çok seviyorum.
Bak Özgü. Ha bunu şey yapmış. Tamam pardon ya.
Gerizekalı mısın sen?
Tamam Özgü.
Sen gerizekalı mısın?
Tamam Özgü.
Bir de cevap da beklemiyor. Bak daha cevap bile vermemiş.
Ozgu yirmi sekiz otuz dokuz.
Aha.
Birisinin birlik ayıcığını çalmış. Hem de binekmiş.
Bu mu?
Ha, bu mu?
Evet ya bu. Sen ekle, belki çevrimiçi görürüz.
Evet.
Maya
Bekle. Evet.
iki yüz kırk sekiz doksan üç. Korki köpeğimi çaldı, rengeğimi çaldı diyor. Bunun ne kadar çok vukuatı var.
E, bu kat ne lan?
Herkesin bir şeyini çalmış.
Evet bu arada arkadaşlar üçüncü kez söylüyor Maya bunu. Lütfen artık. Bak sana diyoruz çalma çalma.
Çalma. Şikayet edelim kız.
Bir de, de bildiriyoruz arkadaşlar.
Şikayet et. Al bildiriyor al.
Zorbalık.
Zorbalık.
Zorbalıktan bildiriyoruz.
Evet.
Açıklama. Siz de aynı şeyleri yapın bu arada.
Herkesin petini çalmışlar.
Taklit ederek pet çalıyor.
Evet. Siz de böyle yapın arkadaşlar.
Pet çalıyor. Bir sürü kişi şikayet ederse hesap kısıtlanır.
Evet arkadaşlar.
O yüzden herkes şikayet etsin.
Aha arkadaşlar. O deminki baktığımız Maya hesabı. Bak şikayet ettiğimiz Maya hesabı birinin de botosunu çalmış. Arkadaşlar niye veriyorsunuz buna?
Neresine inanıyorlar?
Vermeyin ya.
Neresine inanıyorlar Maya? Hadi.
Bak Özgü.
<laughs> Ne oluyor Maya bir an?
Biri de teknik geliştirmiş.
Evet.
Biz böyle yeni hesaplar açıyoruz ya.
Hı.
Yeni hesap açtığımız hesabından da ismini koymuş. Zengin hesap.
Ha.
Ya arkadaşlar zengin hesap biz ta kaç ay önce koyduk.
Evet.
Hala inanıyorsunuz mu ya? yetmiş yedi yirmi üç.
Biz videodan sonra yeni açtığımız tüm hesapları siliyoruz bu arada.
Evet arkadaşlar siliyoruz.
Kaydetmiyoruz.
Aha!
Yok artık.
Çevrim içi ziyaret etti.
Ekledim. Tamam mı? Ekledim.
Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım şimdi milletin petini çalmak olur mu öyle? Hadi bakalım ne diyeceksin şimdi?
Hadi. Hadi.
Ne diyeceksin şimdi bize?
Hadi.
Ne hesap vereceksin?
Ne?
Hı. Ha? Şimdi yüzleşiyoruz arkadaşlar. Her şey sizler için.
Bir dakika Maya, kötü şeytan oluyor.
Şeytan oğlu Özgü. Nerede o? Nerede o?
Neredesin lan?
Neredesin? Kaçtım bir de ya.
Oğlum.
Nereye saklandı ya?
Aha da.
Aha. Vay pislik vay. Kaçıncı seviye? on beş olmuş bir de.
Gülümseyen kedi almış.
Aha böyle şaşırırsın. Ya.
Gel buraya.
Kulenin tepesine götürüyoruz.
Gel buraya gel.
Kulede yok burada. Nerenin tepesine götüreceğiz bilmiyorum.
Lan.
Tepede yok burada.
Gelmeyin arkadaşlar.
Çok büyük hayranım diyor. Neden de neden?
Sen neden hırsız?
Evet.
Hı?
Ha?
Ha?
Özel dünyaya mı davet etsin?
Çok büyük hayranım. Bekle. Bekle sen. Bek bir dakika bekle, bekle.
Bekle.
Pasta gelecek, bekle.
Ya öyle bir pasta gelecek ki sen.
Ya. Hı.
Hmm.
Ya. Açıyor. Hemen açıyoruz. Bekle, biraz bekletiyoruz. Kusura bakma ama bekle.
Arkadaşlar özel dünyada yüzleşeceğiz sizin için. Görünsün. Ne diyorsa görünsün. Sonra ben demedim, ben yapmadım, yok masumdum olmasın.
Yo o demişti. Ben dememiştim. Yok o, yok hacım.
Yok. Acı babam. Hadi bakalım. Gel buraya bekliyoruz.
Gel.
Hadi.
Diğerini de çağırayım mı Maya? Şu.
Oo, çevrimçi.
Tamam sen de gel.
Ama o hak yoluna giden miydi?
Gelin siz de gelin. Hayır o hak yoluna giden.
Al.
Hak yoluna giden bak Maya fan yaptı.
Yani yaptı mı?
Yaptı değil mi?
Geri maya mı koydu yoksa ya?
Ha, ya of, hak yoluna git.
Ya canım benim. Aha.
İkisi de geldi. Yana durun bakalım.
Hadi bakalım.
Yan yana duralım. Evet.
Yan yana duralım arkadaşlar.
Evet. Siz.
Hırsızlar.
Sen neden hırsız?
Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar dur Özgü. Açıklama bekliyoruz şu anda.
Evet.
Sen neden hırsız dedik arkadaş. Aa zengin.
Ne diyor?
Ne diyor?
Sen hırsız hırsız.
Evet. A- ağlıyor bir de ya.
Oğlum bak.
Duygu sömürüsü yapma lan.
Oğlum nereye gidiyorsun lan sen?
Dur bir dakika üzülüm diyor. Şunu halledelim, diğerini şey yapacağız.
Tamam. Üzgün. <laughs> Kabul ettin yani.
Milletten pet çalıyormuşsun.
Video oyunu da diyeyim de.
Ha?
Video oyunu.
Video oyunundasın. Rezil oldun.
Sen hırsız.
Rezil. Ya.
Düzelt.
Düzelt.
Adını düzelt diyeceğim.
Nasıl dedin?
Dur bir.
Aa, pete yazalım, pete.
Demedim. Pete yazacağım.
Evet. Adını düzeltti.
Adını.
Adını.
Adını düzelt.
Hı. Al kucağına onu. Çabuk bekliyoruz. Evet. Bakalım arkadaşlar. İyilik yolunda ilerleyecek mi yoksa böyle zengin hesap kalmaya devam edecek? Bakıyoruz.
Evet.
Nereden aklına geldi acaba zengin hesap?
Sen hırsız.
Evet, çünkü sen hırsız. Çabuk adını düzelt.
Çalmak.
Çalmak da yok ya. Hah tamam diyor.
Tamam diyor.
Dur bakıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Ben diyor. Sana sıra gelecek kızım.
Bekle lan.
Bekle.
Düzelsene.
Hadi. Hadi de hadi. Hadi var.
Hadi.
Hadi. Ee? Bekliyoruz. Arkadaşlar bu bizi mi oyalıyor?
Arkadaşlar bu...
Öyle ha ha diyor da bizi mi oyalıyor bu?
Oğlum bunlar niye ilk seviyelerde?
Bize deli muamelesi mi yapıyorsun sen ya? Ha ha deyip geçiştiriyor musun bizi?
Defol git diyor.
Ne? Defol git. Ha ona diyor ya.
Mochi diyor. Ya bir kişiyi daha.
Ya arkadaşlar ya. Bir kişi daha hak yolunda ilerlettik arkadaşlar. Bir kişiyi daha iyiliğin merdivenlerinden çıkmasına sebep olduk, sebep.
Arkadaş. Sebep olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar cennetin bir köşeciğini daha garanti altına almış olduk.
Bayağı büyük bir alan ayırdık kendimize. Harikasın.
Harikayız.
Harikasın.
Harikasın canım canım.
Canım arkadaşlar, böyle iyilik yolunu seçenler bizim canımız, ciğerimiz, böyle böğrümüzün bir parçası oluyor.
Evet.
Artık arkanda biz varız kız.
Şimdi sıra sende. Gel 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 gel.
Sıra sende. Yerini atamıyor muyuz dünyada? Şimdi gel buraya.
Sen neden hırsız?
Ha! Sıra sende. Hadi bakalım.
Sen neden hırsız?
Neden? Ağlama öyle, duygu sömürüsü yapma bize.
Oğlum bak video oyunu. Sen hırsız.
Duygu sömürüsü yapıyor. Duygu sömürüsü yapıyor arkadaşlar. Biz bunu ağlatmadık.
Hırsız sen.
Bu zaten ağlayası vardı bunun.
Sen hırsızsın.
Ne diyor?
Oğlum selam veriyor video oyunu dedim takipçilerimize selam.
Ne diyor? Yok ya!
Sen kimsin lan?
Pışyak!
Ay.
Biz o kadar emek harcayalım. Sen gel üstüne kon adını Maya koyarak.
Oğlum bak. Adını düzelt.
Evet, düzelt çabuk.
Hırsız.
Hadi de.
Hadi.
Hadi yap.
Hadi.
Madem hırsız değilsin, fan koy yanına.
Hı.
Hadi bakalım.
Düzeltiyor galiba.
Düzeltiyor mu?
Bir dakika.
Bakalım arkadaşlar.
Pumps diyor.
Bir dakika.
Bir dakika. Şu
Bir dakika, bir dakika, bir dakika Özgü, dur. Bakalım. Hırsız olmaya devam mı edecek?
Pumps nerede diyor. Burada.
Bir dakika Özgücüm dur, bir şey diyor ya. Aha diyor. Ne?
Ozgu mu?
Takas hesabı oldu şimdi de.
Hak yoluna yapamadık.
Daha beter oldu bu. Bu kötü yola düştü bu. Bu çukurun içinde bu şu anda. Çabuk Özgü çıkar bunu.
Sen hırsızsın.
Gülüyor mu? Bir de gülüyor mu? Adını düzeltti, adını.
Hırsız. Git. Arkadaşlar düzeltmemekte ısrar ediyor. Bir kere daha bakalım ne yapacağım.
Bir kere daha, ha tamam diyor.
Tamam diyor.
Dur tamam. Tamam dur Özgü. Bu sefer adını ne koyacak bakalım. Arkadaşlar böyle koyduğunuz zaman da takas hesabı oluyor yani, pardon da.
Çok büyük hayranım diyor. Tamam.
Bir dakika dur.
O, sen hak yoluna gittin.
Ne yaptı?
Seni sevdim.
Vesile kalıyor.
Karakterini, karakterini mi düzenliyor?
Ya.
E, vesile mi?
Bakalım bir dakika dur. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşım.
Arkadaşlar bu eline yüzüne bulaştırıyor. Yani bu bakalım sonucu ne olacak? Hmm.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yani küçük çocuklar biliyorum bunları yapan ama yani yapanlarda dediğim gibi suç bulmuyorum. Ben şu anda insanları kandırma ihtimaline karşın değiştirmelerini istiyorum.
Evet arkadaşlar.
E, siz de hani fanlık belirtmek için yaparsanız falan yapabilirsiniz. Ama insanları kandırmak için kullanmayın bunu.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Sonra herkes şikayet ediyor. Bakın biz bir yazdık. Bunlar hep şikayet edilen hesaplar.
Mesela, mesela adınızı Maya koyup onun gibi giyinebilirsiniz. Ama pet almayın kimseden.
Evet arkadaşlar, pet alıyorsanız da karşılığını verin.
Evet, karşılığında güzel bir pet verin siz de.
Evet arkadaşlar, sonra hırsız diye damga yapıştırırlar vallahi oranıza buranıza.
Vesile diyor.
Bir dakika dur Özgü.
Vesile erkek ol diyor.
Bir dakika.
Bir dakika Özgü.
Hı.
Şimdi Vesile'nin hesabı oldu bu.
Vesile'nin hesabına kimse bir şey vermiyor. Rahat olmayın.
Verirler Özgü.
Yok yok vermiyor.
Dur. Bu böyle pet çalacak şimdi.
Mayacığım Vesile'ye benzemiyor ki, erkek saçı yaptı bu.
Gri oldu ama.
Mayacığım Vesile böyle mi?
İnanabilirler.
Neyse. Herkes bence olur diyor.
Olmadı bu.
Ya oldu Maya.
Hayır olmaz.
Tamam.
Olmaz da Özgü.
Maya oldu arkadaşlar. Bundan sonra size kaldı. Siz inanmayacaksınız.
Aha da buna inanmayın. Bu adını Vesile koydu.
Evet.
Adını Vesile koydu.
Ben Maya kadar katı davranmıyorum. Adınızı Özgü, özgüş T V, Maya koyup bizim gibi giyinebilirsiniz ama
Buna inanmayın. Arkadaşlar.
ama ama arkadaşlar kandırmayın insanları.
Sakın inanmayın buna.
Pet çalmayın ama bizim gibi de davranmayın.
Şuna inanmayın arkadaşlar. Sakın.
Tamam mı?
Sakın inanmayın ona. Ona inanmayın.
Tamam. Evet o zaman şimdi çık git. Çıkın gidin.
Çık git.
<laughs>
Tamam. Hak yolunda olan oldu. Çukurun içine düşen debelensin.
Söyle Maya.
Artık bizden değil.
Söyle Maya, hak yoluna gittiler.
Aa, var mı Öz?
Aa bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir dakika dur dur.
Ya karakterini de değiştirdik ya.
Canım can. Aa, Özgüş T V.
<gasps> Sıra sende oğlum.
Aha. Şimdi Özgü'nün kopyası.
Oğlum sıra sende.
Arkadaşlar bugün ne şanslı günümüzdeyiz. Hepsi çevrimiçi ha. Aha!
Sen hırsız.
Yakalandın. Yakalandın nerede var mı?
Ya.
Yakalandın değil mi demek var mı?
Hayır.
Yakaladım seni var. Yakaladık seni.
Yakaladım seni.
Hadi bakalım. Kızgınlık işareti de yap Özgü. Kız azıcık. Ha. Yakaladık seni pislik. Ha, ne pet var onun yanında, ne pet var?
Lina verdi.
Ne o, tırtıl mı?
Hani sen diyorsun ya böyle takas hesabımızdan Lina, o verdi bu verdi diye.
Ha. Ah.
Oğlum gel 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 gel.
Gel buraya, gel buraya.
Gel gel.
Gel, bir de sesini de gıkını da çıkarmıyor bir de bak.
Gel gel.
Sinsi. Sinsi bir de. Bak, aa.
Tamam özel dünyaya çağırırız.
Çağırma çağırma, dur dur. Kıpırdamıyor bu Özgü.
Mayacığım.
Kıpırdamıyor kıpırdamıyor bak.
İ- ikinci Maya da kıpırdamıyordu ama özel dünyaya çağırınca geldi.
Sor. Söyle Özgü. Konuşmasını sağlayalım. Kusmuk da atar da bir.
Mayacığım belki telefonu bırakıp başka odaya gitti.
Gelsin. Bak kusmuk atılıyor ona. Ah tükür.
Tamam. Tükürme yok.
Kusmuk. Ah, kızgınlık.
Al.
Hasta.
Al sana.
Hasta.
Hasta niye?
Hasta. Biberon.
Ne alakası var mı?
Bunlar çok büyük şey içeriyor Özgü.
Evet.
Söyleyemiyorum ama işte emojiler. Baloncuklu surat.
Mayacığım bu sevgi göstergesi değil mi?
Ya öyle değil Özgü. Maymun. Kusmuk. Bu üçü birleşince ne anlama geliyor biliyor musun?
<laughs> Ne anlamak?
Oo, söyleyemem. Söyleyemem.
Çok mu ağır?
Kapatırlar kanalımızı. Neyse.
Oy gerçek o kadar mı?
Tabii ki.
Tamam neyse.
Hadi bakalım.
Söyleme o zaman. Evet.
Dur şuradan çevrimiçi olan varsa.
Yok Mayacığım sen söyle.
Evet arkadaşlar.
Devam etsene.
Devam ediyoruz. dört yüz seksen dört yüz yirmi üç.
Allah Allah.
Allah Allah.
Özel dünyaya.
Yine bir çevrim içi.
Ya da yanına gidelim.
Vay vay vay.
Hadi yanına gidiyorum.
Yanına gidelim Özgür.
Geliyorum, tamam mı?
Ay bakalım geliyoruz.
Geliyorum. Geliyoruz.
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 Hadi.
Senin, seni var ya.
Hah.
Heh.
Aha! Yakaladık seni, yakaladık de.
Ne yapıyormuş Maya?
Yakaladım seni de. Milletin botosunu pavsunu çalıyor.
Yakaladım seni.
Evet.
Sen hırsız.
Ha. Sahte de sahte. Sen sahtesin sahte.
Sen sahte.
Buna inananlara yazıklar olsun. Kaçıyor mu?
Koçu evet.
Kaç.
Sen neden hırsız?
Ha. Neden hırsız? Kaçma kaçma.
Neden?
Sana diyoruz. Alo. Kimin adı Maya burada? Ha?
Neden?
Ha?
Hırsız sen.
Arkadaşlar yeni moda olmuş şimdi. Böyle yeni hesap açıp açıp sonra pet çalıp çalıp orijinal hesaplarını aktarıyorlar.
Neden hırsız sen?
Biz size böyle mi diyoruz? Böyle mi yapın diyoruz?
Sahte.
Adınızı gariban koyun diyoruz be.
Yakaladım seni. Video oyunu, tamam mı? Videoya çıktın, tamam mı?
Ha ne, ne diyor?
Seviyorum diyor.
Ne diyor?
Seviyorum diyor.
Yok ya. İki sevgi sözcüğü tamam hallettim bitti gitti. Çaldığın petler ne olacak?
Sen bir gelsene şöyle.
İşlediğin günahlar ne olacak ya?
Sen bir gelsene şöyle.
Evet arkadaşlar siz böyle insanlara inanmayın ve bizim yaptığımız gibi şikayet edin.
Yani. Evet.
Şimdi hepsini arkadaşlıktan çıkaralım.
Evet.
Görsün herkes. Arkadaşlar bunları arkadaşlıkta tutmuyoruz. Çıkar.
Evet. Şunu şikayet edin hepsini, tamam mı arkadaşlar? Bitir.
Şikayet edin. Biz size göstermek için e, şey yaptık. Arkadaşlar ekledik. Çevrim içi yakalayabilmek için.
Ya.
Onu da çıkar. Yapacak bir şey yok.
Neyse.
Evet arkadaşlar çıkarıyoruz. Hepsini çıkarıyoruz.
Bunu da çıkarırız ama teşekkür ederiz güzel insan. İlk şey yapabildiğimiz sendin.
Gerçekten ya hak yoluna kavuşturduk. O kadar içimiz iyilikten doldu ki.
Görüşürüz güzel insan. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak. Buradan izliyorsan sana öpücüklerimizi sunuyoruz.
Evet.
Canım ya canım.
Bu ne arkadaşım?
Hepsini çıkar Özge, hepsini. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu pisliklerin, taklitçilerin hepsini çıkarıyoruz.
Sen niye ağlıyorsun Maya?
Hmm.
Seni de çıkaracağım.
Ay yapma Özgü.
Niye?
Or- orijinal olan benim.
Tamam Maya, ben seni çıkardım.
Ay orijinalim ben Öz.
Orijinal mi?
Ben orijinal benim ya.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Çıkardık hepsini. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
Evet.
Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Puh, hala orada duruyor.
Kapat.